Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kuruluş Osman dizisinin 179. Bölüm fragmanı hakkında konuşacağız. Lucas ölecek mi? Haydi isterseniz videomuza geçelim. Kuruluş Osman dizisinin 179. Bölümünde Osman Bey'i kaybettiklerini geri kazanmak için ve yeniden diriliş ateşini yakmak için harekete geçer. Aldığı tüm darbelere rağmen düşmanlarının üzerine kararlılıkla yürüyen Osman Bey'e Yusuf ve Alpleri destek verir. Bu süreçte Osman Bey Moğol komutanı Ulugan arasında kritik bir karşılaşma yaşanır. Ayrıca Begüm Hatun'un Bala Hatun'dan intikam alma planları ve Yusuf'un Lucas'ın eline düşerek arenada idam edilme tehlikesi bölümün gerilimini arttırır. Osman Bey tüm riskleri göze alarak arenaya girer ve Lucas'ın canını alarak esirleri kurtarmaya çalışır. Bir sonraki Kuruluş Osman analiz videolarımızda görüşmek üzere, takipte kalın.